İmam Ebu Davud rahimehullah nakletmiş. Enes bin Malik radıyallahu anh diyor ki Resulullah aleyhissalatü vesselam abdest aldığı zaman sudan bir, bir avuç alır ve onu çenesinin altına, elini çenesinin altına koyar ve oradan sakalını hilallerdi. O aldığı bir avuç suyla şöyle yaparak sakalını çenesinin altından hilallermiş aleyhissalatü vesselam Efendimiz ve buyururmuş ki hakeda emerani Rabbi. Rabbim bana böyle yapmamı emir buyurdu. Abdestte ve gusülde sakalın hilallenmesinin hükmü konusunda müçtehit imamlar arasında ihtilaf var. El-Hasan İbni Hay, Ebu Sevr ve Zahirilere göre bu hadisin zahirini esas alarak verdikleri hükme göre abdestte de gusülde de sakalı hilallemek farzdır. Hakeza emerani Rabbi ifadesinden hareketle Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bunun memurun bih bir şey olduğunu söylemiş. Dolayısıyla abdestte de gusülde de sakalları hilallemek, parmakları sakalların arasına geçirerek bu şekilde hilallemek farzdır demişler. İmam Malik, İmam Şafii, İmam Evzai ve İmam Sevri'ye göre abdestte sakalları hilallemek farz değildir. İmam Malik ve Medineli bir grup alime göre sakalları hilallemek gusülde de farz değildir. İmam Ebu Hanife, İmam Şafii, İmam Evzai, İmam Leys bin Sa'd, İmam Ahmet bin Hanbel, İmam İshak bin Rahuye, İmam Ebu Sevr, Davud-u Zahiri ve Taberi ve daha birçok alime göre sakalları hilallemek abdestte değilse de gusülde farzdır. Özellikle sık sakallılar için buna dikkat etmekte fayda var. Seyrek sakallıların hilallemesine gerek yok. Su otomatik olarak sakal diplerine, sakal kıllarının dibine nüfuz eder. Ama sık sakallıların, hele sakal biraz da uzunsa, gür sakallıların mutlaka gusülde efendim parmaklarıyla sakallarını hilallemesi gerekir. Hanefi mezhebinde abdest suyunu kaşların dibine, bıyıkların dibine e, ulaştırmak sünnettir. Sakalın sarkan kısmına bir kabza olarak buradan tuttuğumuzda çeneden sarkan kısmına meshetmek ve sık olan sakalı hilallemek İmam Ebu Yusuf'a göre sünnet, diğer imamlarımıza göre müstehaptır. Hanefi mezhebine göre özellikle sık sakallılarda sakalın dışını suyla ıslattıktan, yıkadıktan sonra e, aralarını hilallemek şart değildir.